Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle beş dakikada hazırlayabileceğiniz kadar kolay ve bayat ekmeklerinizi değerlendirebileceğiniz kadar güzel bir kahvaltılık tarif hazırlıyoruz. Bayat ekmek böreğinin sosu için üç tane yumurtanın üzerinden bir çay kaşığı tuz, bir su bardağı yoğurt ve çeyrek çay bardağı zeytinyağını ekliyorum. Malzemelerin hepsini hızlıca karıştırıyorum. Hazırladığımız sosun içerisine doğranmış olan biraz dereotu ve maydanozdan ekleyip karıştırıyorum. Evdeki bayat ekmekleri değerlendirmenin en lezzetli yolu bayat ekmek böreği. Ben de evde olan bayat ekmekleri dilimledim ve şimdi büyük yuvarlak borcamın içerisine dilimlediğim bayat ekmekleri böyle sıkıştırarak yerleştiriyorum. Ekmekleri dizdikten sonra hazırladığımız börek sosunu ekmeklerin her yerinden gezdirerek döküyoruz. Şimdi yaklaşık iki yüz elli gram kadar klasik peynir kullanıyorum. Bu peyniri ezdim. Yarısını bu kata serdikten sonra üzerinden yaklaşık sekiz on dal yeşil soğan ekliyorum. Ve bir kase kadar da dereotuyla maydanoz doğramıştım karışık olacak şekilde. Onları da şimdi yeşil soğan üzerinden serpiyorum. Geri kalan klasik inek peynirini de yeşilliklerin üzerinden dökerek böreğimizi tamamlamış olacağız. Son olarak bir tatlı kaşığı da pul biber döktükten sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında bayat ekmek böreğini pişirmeye gönderiyoruz. Yaklaşık bir yarım saat kırk dakika piştikten sonra şimdi fırından çıkardım ve üzerine bol bol kaşar peyniri serpiyorum. Kaşar peynirinin erimesi için bayat ekmek böreğini tekrar fırına vereceğim. Ve kaşarlar eridikten sonra alıp hemen sıcak sıcak servis edeceğiz. Hazırlayabileceğiniz en kolay ve en pratik kahvaltılık tariflerden bir tanesi. Eğer bayat ekmek nasıl değerlendirilir diyorsanız, bayat ekmekle hazırlayabilecek tarifler arıyorsanız eğer hazırlayabileceğiniz en kolay bayat ekmek değerlendirme tarifi bu bayat ekmek böreği. Dilediğiniz malzemelerle hazırlayabilirsiniz. Ben bol yeşillikli, bol peynirli bir bayat ekmek böreği hazırlamış oldum. Soğan, maydanoz, dereotu ve klasik peynir gerçekten birbirine çok ama çok yakışıyor. Normal börekten hiçbir farkı olmayan yumuşacık, çok lezzetli bir börek hazırlamış olduk.
Eğer hazırladığımız kahvaltılık börek tarifini beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve denerseniz denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.